Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta eee Strongman oyun ismi neydi lan? Bakalım. Eee, güçlü adam simülatörü, yani Strongman simülatöre oynuyoruz. Eee, bakalım na- nasıl? Bu arada ilk Roblox videom V I P server bedavaydı. Ben de aldım. Eee, arkadaşlar <clears throat> videonun devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya beş like istiyor. Yok, beş like fazla oldu. Bu videoya iki like gelirse ee, bu videoya iki like gelirse bu devam bu videonun devamı gelecek. Nasıl çıkılıyor? Heh, böyle tamam. Arkadaşlar ben eskiden bu oyunu oynuyordum Batuhan'la. Eskiden diğer arkadaşımla oynuyordum. Yani arkadaşım dediğim Batuhan'la oynuyorduk böyle eskiden. Biz sonuncu sonuncu yere kadar gelmiştik. Size o kadar söyleyeyim. Yemin ederim sonuncu yere kadar gelmiştik. Cidden diyorum. Böyle sonuncu yere kadar geldik. Sonra benim hesap çal benim hesap e, Hatta'ya gitti arkadaşlar. O yüzden <laughs> Hatta'ya gittiği için o hesap gitti. Yani bu hesapta çok gelişmiştim. O hesapta çok gelişmiştim. En baştan başlıyoruz. Evet, şuradan hemen kasalım. Arkadaşlar bu oyunda bu oyun güzel arkadaşlar. Şimdi hakkını yemeyelim. Bu oyun çok güzel. Çünkü böyle nasıl diyeyim, canınız sıkıldığında falan, canınız sıkılıyor böyle. Canınızın sıkıldığı zaman böyle boş vakitlerinizi oynayacağınız bir oyun. Dur kendisi. Ee, buradan altı tane alsam. Gidemiyorum. Bir tane. Bir tane düş. Bir tane daha düş. Gidiyor. Aa, gidiyor. Ee, arkadaşlar bu videoyu seviyorum. Eğer bu videoya like, iki like gelirse, dediğim gibi iki like gelirse bu videonun devamı gelecek. Ee, üç ile gidelim biz. Bu videonun devamı gelecek. Ee, şimdi kodlar, bu oyunda kodlar vardı. Diğer videoda kodları anlatırım size arkadaşlar.
Diğer videoda kodları söyleyeceğim. Bakalım internetten bulacağım kodları. Strongman Code. Ee, Roblox'ta farklı oyunlar da gelecek. Elimden geldiğince dışarı çıkıp telefonumla beraber e, şey yapmaya da çalışacağım arkadaşlar. Ee, ne, nedir o? Futbolla alakalı şeyler de yapacağım. Birlikte şut çekeceğiz. Bak arkadaşlar, bizim e, yerde, bizim kapının önünde bir tane kadın var. Kadına sinir oluyorum. Top oynuyorum ya arkadaşlar. Kapının önünde top oynuyorum. Geliyor ikide bir, işi gücü yok. İşi gücü olmadan ikide bir bana işte şey yapıyor. Git başka yerde oyna. Bir bir tavır alıyor. Bir tavır alıyor. Yani anlatamam. Bir tavır alıyor. Bir tavır alışı var, görün. Çok sinirimi bozuyor karı. O yüzden e, yolda çekeceğim. Yolda da yani şey, arabalar geçiyor zırt pırt. Zaten bir çocuğa, bir arkadaşıma araba çarptı. Yolda oynarken araba çarptı. O yüzden ben de o gün siniriyle, o gün bir sinirlendim karıya. Ne var şimdi, çocuk hastanede bacağını sakatladı. Çocuk ölecekti az kalsın. Yani şimdi senin burada o çocuğu düşünmen lazım değil mi? Şimdi istediğimiz yerde oynarız aga. İstediğimiz yerde oynarız. Senin öyle bir hakkın yok. Cidden bak arkadaşlar. Senin öyle bir hakkın yok. Yani gidip de çocuklara bak arkadaşlar. Bana topunu bak, benim topum orijinal bir top. Türkiye top var. Türkiye topu. Gösteririm bir ara. Ee, o top mesela güzel bir top. Ikea'dan almıştık. Nat Ikea'da. Natavega'dan. Deltion diye bir mağaza var. Oradan almıştık. Türkiye yazıyor topta. Kırmızı beyaz. Ee, onunla oynuyorum. Getir o topunu dedi. Ee, şey dedi. Keseceğim o topunu dedi. Ee, bıçak çekti. Bıçağı aldı eline. Getir o topu yok keserim yoksa dedi. Ben de dedim ki hayır kesemezsin. Al üç yüz otuz T L'ye hazırla o zaman de, dedim. Yani hiç, söke söke parasını alırım dedim. Senin de öyle bir hakkın yok dedim. İyi de kodum lafı. Arkadaşlar ne yapalım, bana bana geliyor bıçak çekiyor, topunu keserim diyor. Ben de kendimi savunmam lazım tabii ki de.
Evet, e, video nerelere gitti ya. <laughs> Videoyu nerelere koydum. altı tane gidebilir miyim? Hadi. Olmadı. beş tane, dört tane, üç tane. Gidiyorum. dokuz yüz gelir buradan. dokuz yüz güç. Arkadaşlar bu videonun devamı için iki like demiştik. Ee, dört olmuyor. Hadi kaldır. Hadi. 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 Uy. bir K sekiz yüz seksen. Nice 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 nice. Video kaç dakika oldu? Birazcık geriye çekelim. Bir kamera. Yok. Bir şey yok, bir şey yok arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, birazcık daha kasalım, kas, kasılalım. Videonun sonuna gelelim. Zaten ben on beş dakika önce yapamıyorum. Ee, olmadı. Bir de şunu kaldıralım. Ee, bundan bir tane kaldıralım. Zaten bir tane kaldı. Aa, bir tane daha alalım. Aa. Hadi. Alan çizgi. dört yüz geliyor. Bir tane bundan. Üç tane de bundan götürebilir miyim? Götürürüm oğlum. Hadi biz biz delikanlı adamız. Biz götürürüz. Benim izleyicilerim de delikanlıdır. Evet arkadaşlar, şimdi bunu yapalım. Bunu da kasılalım. Videonun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi iki, iki video e, bu, bu video iki like gelirse videonun devamı gelecek. Evet. Like atmayı, abone olmayı bir saniye. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, görüşmek üzere. Bye bye. Facecam çekelim. Şu yakışıklıya bak, yakışıklıya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.